Velilerim kusura bakmayın gecikmeden dolayı, elimizde olmayan sebeplerden. <clears throat> Sevgili misafirler, siz çok değerli annelerimiz. <clears throat> Miniklerimizin karşılık beklemeksizin sevgisini bizlere veren, gecesini gündüzüne katan anneleri için hazırlamış oldukları programa hepiniz hoş geldiniz. Annenin çocuğu üzerindeki sevgisi, ilgisi, kol kanat gerişi beşikten mezara kadar sürüp gider. Çocuk bir aylıkken de, 1 yaşında, 10 yaşında, 50 yaşındayken de annesinin gözünde hep çocuktur. Ona göre gözetilmeye, sevilmeye muhtaçtır. Anne sözcüğünün kulaklarınızdan hiç eksik olmamasını diler. Tüm annelerimizin Anneler Günü'nü kutlarım. Bu anlamlı günde şarkılarımızla, şiirlerimizle, oyunlarımızla duygularımızı dile getirelim. Bir kez daha size sevgimizi sunalım istedik. Davetimizi kabul ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Hepinize eğlenceli dakikalar dinliyoruz. Şimdi çocuklarımız sizlere hoş geldiniz demek istiyor Defne Kaykaç.
Sevgili annelerimiz, hoş geldiniz, bize sevinç verdiniz. Biliyoruz, biliyoruz, bazen üzüyoruz sizi, ne olur bağışlayın bize. Kutlu olsun gününüz, baba gününüz. Belki adımız küçüktür ama amacımız büyüktür. Biz büyük şehir çocukları doldurduk bu sınıf. Biz sevdik okulumuzu yaşanan Türk çocukları. Bizler minik yıldızlarız. Çalıştık, çabaladık, sizin için roller aldık. Ana sınıfı evime benzer, benim evime. Öğretmenim anneme benzer, benim canım anneme. Anne sevgisidir bence, sevgilerin en güzeli, benim annem annelerin en güzeli. Çalıştık, çabaladık, ter döküp hazırlandık.
İstedik ki sizlerle güzel bir gün yaşayalım. İstediğimiz çok alkış, birazcık da anlayış. Şimdi yastığın altında geliyoruz karşınıza. İşte etkinliğimiz geliyor, kalbimiz pır pır atıyor. Hatalar yapabiliriz, bizleri affediniz. Oyun şarkısı sunacağız, şiirler okuyacağız. Hep beraber coşacağız. Alkışlayın bol bol, bizi eğlendireceğiz size. Çok çalışkan olacağız, sizi gururlandıracağız. Çok çalışkan olacağız, sizleri gururlandıracağız. Türkiye için, ailemiz için, kendimiz için. Harika gülümsemeleriniz için. Bizimle güldüğünüz, bizimle ağladığınız için. Ve hepsinden çok dünyadaki en iyi anneler olduğunuz için teşekkür ederim. Anneler gününüz kutlu olsun sevgili anneler.
Teşekkürler.